Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün üçüncü sınıf matematik dersi çarpma işlemi problemleriyle karşınızdayım. Toplam yedi tane problemim var bugün. Birinci problemimizle başlayalım. Bir okulda altmış dokuz tane kız, kızların iki katından yirmi sekiz eksik erkek öğrenci vardır. Bu okulda toplam kaç öğrenci vardır? Sevgili öğrencilerim, kız sayısı belli, altmış dokuz kız. Toplam öğrenci sayısını bulmak için erkeklerin sayısını bulacağız. Çünkü erkeklerin sayısı kızların sayısının iki katından yirmi sekiz eksik. İki katı dediği için altmış dokuz ile ikiyi önce ne yapıyorum? Çarpıyorum. Katı ifadesi olduğu için. dokuz kere iki on sekiz, on sekizin sekizi elde var bir. iki kere altı on iki, bir de elde on üç. Evet, yüz otuz sekiz. yüz otuz sekiz erkeklerin sayısı değil, yüz otuz sekizden yirmi sekiz eksik. Evet, yüz otuz sekizden yirmi sekiz eksik dediği için çıkarıyorum. Evet, sekizden sekiz çıktı. sıfır, üçten iki çıktı bir. biri de aşağı indirdim. Erkek sayısı yüz on. Evet. Kızların sayısının iki katından yirmi sekiz eksik bu şekilde bulmuş olduk. Peki problemi bitirdik mi? Hayır. Toplam okuldaki öğrenci sayısını istiyor. yüz on öğrenci vardı. Üzerine erkek öğrenci vardı. Üzerine de altmış dokuz kız öğrenciyi ekliyorum. Yani topluyorum. dokuzu aşağı indirdim. altı bir daha yedi. bir de aşağı indirdim. yüz yetmiş dokuz öğrenci okuldaki toplam öğrenci sayısı. Evet, ikinci problemimiz yedi birlik sekiz onluktan oluşan sayı ile altı onluk beş birlikten oluşan sayının çarpımı isteniyor bizden. yedi birlik sekiz onluk derken biz onluklardan başlıyoruz yazmaya. Birinci sayımız sekiz onluk ve yedi birlik, yani sayımız seksen yedi. İkinci sayımız altı onluk beş birlikten oluşan bir sayı, yani altmış beş. Evet, bu iki sayının bizden çarpımı isteniyor. seksen yedi ile altmış beşi çarparken önce birler basamağındaki beşten çarpmaya başlarım. beş ile yediyi çarpıyorum. beş kere yedi otuz beş. otuz beşin beşi elde var üç. beş kere sekiz kırk. üç de elde kırk üç. Evet. Şimdi altıyı seksen yedi ile çarpacağım. Önce birler basamağındaki yedi ile çarpmam gerekiyor. altı kere yedi kırk iki. Aşağı yazarken bir basamak boşluk bırakarak yazıyoruz. Yani beşin altına değil, ben kırk ikinin ikisini üçün altına yazacağım. kırk ikinin ikisi elde var dört.
altı kere sekiz kırk sekiz, dört elde elli iki. Evet, bu şekilde yazdıktan sonra sonuçları topluyorum. beşi aşağı indirdim. üç, iki daha beş, dört, iki daha altı ve beşi de aşağı indirdiğim zaman sonuç beş bin altı yüz elli beş. Üçüncü problemimiz üç basamaklı en küçük tek sayının diyor yirmi dokuz eksiğinin on üç katı kaçtır? Öncelikli olarak sevgili öğrencilerim üç basamaklı en küçük tek sayıyı bulmam gerekiyor. üç basamaklı en küçük sayı yüzdür ama yüz çift olduğu için ben bir ekleyerek üç basamaklı en küçük tek sayıyı bulmuş oluyorum. Yani sayımız yüz bir. Bunun yirmi dokuz eksiğini bulmam gerekiyor önce. yirmi dokuz eksiği dediği için çıkarmam gerekiyor. Evet. birden dokuz çıkmaz. Komşu da yok. Buradan yüzler basamağından bakın bir alırız. Burada sıfır kalır. Buraya bir onluk verdiğimiz zaman burası on olur. Buradan da bir onluk kaldığımız zaman burada dokuz kalır. Burası on bir olur. Evet, şimdi on birden dokuz çıkarsa iki, dokuzdan iki çıkarsa yedi, sıfır aşağı indirdim. yüz birden yirmi dokuzu çıkarttım. yetmiş iki kaldı. İşlem devam ediyor. on üç katını istiyor. yetmiş ikinin, evet şimdi on üç katı dediği için yetmiş iki ile on üçü çarpıyorum. üç kere iki altı, üç kere yedi yirmi bir. Aşağı iniyorum. bir ile ikiyi çarpıyorum. bir kere iki iki. Evet, altının altına değil birin altına yazıyorum. bir kere yedi yedi. Topluyorum. altı, iki bir daha üç, yedi, iki daha dokuz. Evet, üç basamaklı en küçük sayının yirmi dokuz eksiği yetmiş iki, on üç ile çarptığımız zaman sonuç dokuz yüz otuz altı çıktı. Evet, dördüncü problem, yarısı elli dört olan sayının sekiz katının yüz elli dokuz fazlası kaçtır? Yarısı elli dört diyor sevgili öğrencilerim. O halde önce ben bu sayının tamamını bulmam gerekiyor. Yarısı elli dört ise ben elli dört ile ikiyi çarparsam sayının tamamını bulurum. dört kere iki sekiz, beş kere iki on, sayım yüz sekiz. Evet, şimdi bu sayının yani yüz sekiz olan sayının sekiz katının elli dokuz fazlasını bulacağım. Önce yüz sekiz ile sekizi çarpmam gerekiyor. sekiz katı dediği için sekiz kere sekiz altmış dört, altmış dördün dördü elde var altı, sekiz kere sıfır sıfır, altıyı eklersem altı olur, sekiz kere bir sekiz. Evet, bu sayının sekiz katı sekiz yüz altmış dört yaptı. yüz elli dokuz fazlası dediği için ne yapıyorum? sekiz yüz altmış dört ile yüz elli dokuzu topluyorum sevgili öğrencilerim.
dokuz dört daha on üç, on üçün üçü elde var bir. altı beş daha on bir, bir de elde on iki, on ikinin ikisi elde var bir. sekiz bir daha dokuz, bir de elde on. Evet, sayım bin yirmi üç çıkıyor sevgili öğrenciler. Beşinci soru, Banu her gün yirmi beş sayfa kitap okuduğuna göre iki haftada kaç sayfa kitap okur? Evet, bu A harfi olacak. Şimdi her gün yirmi beş sayfa dediği için bizim iki haftayı güne çevirmemiz gerekiyor. Bir hafta yedi gündü, iki hafta iki çarpı yedi on dört gün yapar sevgili öğrencilerim. Evet, o halde on dört ile yirmi beşi çarpmam gerekiyor. Evet, yirmi beş ile on dördü çarparsam iki haftada yani on dört günde okuduğu sayfa sayısını bulurum. beş kere dört yirmi, yirminin sıfırı elde var iki, dört kere iki sekiz, iki de elde on. Evet, şimdi bir ile çarpıyorum beşi, bir kere beş beş, bir kere iki iki, topluyorum sıfır, beş, üç. Evet, sonuç üç yüz elli. Evet, altıncı problemle devam ediyorum. Çeyreğinin yüz kırk altı eksiği yüz doksan sekiz olan fındığın tamamı kaç fındık eder diyor. Sevgili öğrencilerim, çeyreğinin yüz kırk altı eksiği yüz doksan sekiz. Öncelikli olarak bizler eksiği, e, ekleyerek, yani yüz doksan sekizin üzerine yüz kırk altı ekleyerek, e, çeyreğini bulmuş olacağız. Tersinden bir işlem yapıyorum burada, yani tersinden giderek sonuca ulaşmaya çalışıyorum. yüz doksan sekize yüz kırk altıyı ekleyeceğim, çeyreğini bulacağım. Ondan sonra tamamını bulacağım. Dolayısıyla ben önce yüz doksan sekize yüz kırk altı ekliyorum. Topluyorum yani. sekiz altı daha on dört, on dördün dördü elde var bir, dokuz dört daha on üç, bir de elde on dört, on dördün dördü elde var bir, bir bir daha iki, bir de elde üç, üç yüz kırk dört. üç yüz kırk dört sayısı, problemi şöyle okuyacak olursak, çeyreği üç yüz kırk dört olan fındığın tamamı kaç fındık eder? Çünkü bir çeyreğini bulduk. O halde çeyreği üç yüz kırk dört ise tamamı üç yüz kırk dört ile benim dördü çarpmam lazım. Çünkü çeyreği ne demek? dört parçada bir parçası demek sevgili öğrencilerim. O halde bize çeyreği verildiyse tamamını bulmak için o sayıyı dört ile çarpmamız yeterli. üç yüz kırk dördü dört ile çarpıyorum. Evet. dört kere dört on altı, on altının altısı elde var bir. dört kere dört on altı, bir de elde on yedi, on yedinin yedisi elde var bir. dört kere üç on iki, bir de elde on üç. Evet, bin üç yüz yetmiş altı fındık. Fındıkların tamamının sayısını bu şekilde bulmuş olduk. Evet, son soru. Cebimdeki paranın çeyreği doksan sekiz liradır. Cebimdeki paranın tamamı kaç liradır? Evet sevgili öğrencilerim, şöyle bir dilerseniz bir konuyu daha iyi anlamak açısından. Çeyrek neydi? Bir parçanın dörtte biriydi. Dört parçadan bir parçası. Eğer bu parça doksan sekiz liraysa bakın diğerleri de doksan sekiz liradır. Bu şekilde düşünün.
Dolayısıyla bizim tamamını bulmamız için doksan sekiz ile kaçı çarpmam gerekiyor? Yarısı deseydi iki ile çarparak tamamını bulurdum. Ama çeyreği doksan sekiz lira dediği zaman doksan sekiz lira ile, yani doksan sekiz sayısı ile dördü çarparsam ben paranın tamamını bulmuş olurum. sekiz kere dört otuz iki, otuz ikinin ikisi elde var üç, dokuz kere dört otuz altı, üç de elde otuz dokuz, üç yüz doksan iki lira paranın tamamı. Evet sevgili öğrencilerim, bu şekilde yedi tane üçüncü sınıf çarpma işlemi ile ilgili problemleri çözmüş oldum. Hepinize başarılar diliyorum.